Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. İş olacaktı. Ben gelen göremedim. Yine göstermiyordur muhtemelen. Biri indi önüme. Yanıma indi hatta.
Abi var burada. Burada da var.
Gördüm gördüm. Var varan yanımdaki hangara da inen oldu. Önümde.
Gel lan sen nereye gidiyorsun?
Önümde dolu. Gördüm gördüm, yukarı çıktı adam.
Abi seni... Ay senin pingine ya.
Birini aldım burada.
Ay senin pingine ya.
Tamam, sen Emirhan'a koş. Ben şunu aldım.
Abi adam beni yumrukla baydı.
Tamam. Neyle?
Yumrukla.
Geldim. Önümde biri var. Önümde.
Abi adam... Benim adam durmuyor ki yerinde abi.
Önümde biri var.
Dur bir dur dur. Çok şükür durdu ya.
Burada bir yerde biri var. Saklanıyor. Aldım bunu, tamam. Yat bakayım sen. Tamam, burası temiz. Bu tarafa gelebiliriz.
Abi adam var şurada.
Geldim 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 geldim.
Enemies ahead!
Gördüm.
Buggy'yi alıyor abi.
Vurdum biraz. Tamam, bayıldı o. Yukarıdan atıyor.
Enemies ahead!
Sağ taraftan atan var. Gelin.
Ben şu adamdan loot alayım EGF'den.
Aldım onu. Gel gel gel. Tamam, silah mı? Gelin buraya bir. Gördüm, adam hangardan çıktı gidiyor. Bir baygın verdim karşıda. Canı bir. Şunu bir M24 var mı? Şunu da ver bakayım sen bana be. Aynen aynen, ön tarafa böyle. Biz gidelim. Emirhan bir silah baksın. Orada bir kişi daha var, onu kaldıracak. Sağ taraf atıyor. Tamam, ben şu aradan gireceğim. Önümde de kaldırmış. Ayak sesi alıyorum. Buradalar. Gördüm. Tamam, iki baygın. Üçüncüsü burada. Burada burada önümde. Orada sen görürsün. Aldım, tamam. Emirhan burada silah var, alırsan gel. Bana bir 556 lazım, yoksa M7'yi alacağım.
Geldim abi size doğru.
Var mı 556? M7'yi al istersen sen. Var mı? Tamam. 2x attım buraya. Var var, yeter.
Aynen önümüzden biri sıkıyordu, ona bir bakalım. Kit buldum. Kit isteyen var mı? 2 tane.
Şu anlık gerek yok abi.
Şurada 5'i. Şu 556'yı da alayım. Yukarıdan mı attı o? Ya yukarıdan attı ya hangardan attı karşıdaki. Sağ taraf. Tamam.
Abi sağ tarafa dikkat edelim mi? Sağ tarafta olabilir.
Aynen sağ taraftan bir sıkan oldu. Önümde. Önümden bir ses aldım ben. Bu tarafta bir yerde ya. Şeyin üstünden ses geldi. Bir canı bir, canı bir yukarıda.
Yukarıdaymış.
Tamam. Telde telde gördüm ben. Bayağı vurdum da bayılmadı. Evet, şuradan bakacağım şimdi. Bakıyorum tellere, bekle. Gördüm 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 gördüm, tamam. İkiler onlar.
Geldim sana.
Bayıldı biri. Yedim birini. Birini yedim. Alttan biri geliyor tellere. Tamam, tellere çıkıyor biri daha. Altında biri var.
Geldi adam.
Bende de ses var. Şurada adam.
Düşman görüldü.
Var var, benim altımda ses var. Evet tamam bendeki bot büyük ihtimal arkaya da geldi. Tamam, arkayı gördüm. Birini aldım buradan ben. Siz arkaya bakın oraya. Saklanıyor orada. Gördüm çatıda. Yedi bir tane. Şurada.
Düşman görüldü.
Oradan az aşağıya indi. Şu altında biri var ya, ona bakacağım ya. Tellerin altına indi biraz. Gördüm. Şerefsiz ya. Nasıl sıkıyor oradan ya. Şurada.
Düşman görüldü.
Direkte.
Sıkıntılı biraz ha.
Bir gösterse alacağız da abi.
Göstermiyor göstermiyor.
Bize göstermiyor.
Nereden alırsınız biliyor musun? Biriniz
Marked a location.
Ha şurada da.
evet tam sağ tarafa açılırsanız alırsınız onu. Denk. Siz oyalayın, ben arkadan vuracağım bunu. Şu an açım var. Yo yo yukarı çıktı. Yemedi. Yukarı çıktı yukarı. Emirhan bekleyin bir.
Oha! Abi direkt bitirdi.
Bitiriyor bitiriyor, hile hile.
Canaz onun abi.
Tam biliyorum Canas. Yo yukarıda biri vardı. Yukarıdaki ne oldu? Yandı mı o yukarıdaki?
Aynen kendine molotof attı.
Kendi yandı. Yanlışlıkla attı onu kendine de. Durdu mu o? Durdu galiba. Ölümüne kastı. Ha, buggy durmuş sağda bak. Şurada.
Düşman görüldü.
Turuncu araba da orada. Şunun içine girelim mi? He. Şunun içinden bakalım oraya. Red zone verdi ya. Birilerini vurdular orada. Şu diğer kanalizasyona girmeye çalışıyorum. Gördüm adamı. Bu tarafa geliyor. Şu evin arkasında.
Düşman görüldü.
Bekle, gösterme bakayım bir. Bekle. Loot'unu alıyor adamı ya, vurduğu adamı. Muhtemelen araca gelebilir o tekrar. Yo gelmedi, gidiyor bak, gidiyor, gördün mü? Şurada.
Düşman görüldü.
Bekle, araca geliyor. Geliyor geliyor, gördüm, elleme. Gördü mü? Bakayım oradan bir. Aynı anda gel. Geçsin, elleme. Elleme. Ben geçiyorum şeyin içine. Red zone verdi ya, oraya girdi. Yaklaşıyorum. Başka sıkan var bak. Arkadaki furya evi var ya, oradan sıkıyor birisi. Bekle önümde, bekle, bekleyelim be. Uygun bir pozisyonda alalım ya. Dışarı çıktı. Çıktı. Gördüm.
Düşürdüm onu. Geç geç. Adam evde. Gördüm adamını. Hani? Tamam, düşmüş olması lazım. Ya sağ sol yapacağım diye şeye denk geldim. Gördüm gördüm. Öldü lan şu an bilgisayar. Dur yukarıya çıkıyorum. Can gitti orada giderken. Önümüzde adam. Ölmedi lan, düşmedi. Gel gel. Oha. Öldü diye bıraktım ha. Aldım aldım. Aa, o uçak sahibi. Bakalım şeyi drop'a. Neredeydi o? Bende görünmüyor. Gördüm aşağıda. Bize mi sıktı o? Sıkıyor, M24 atıyor. Karşımızdan bir yerden atıyor. Yeleği yeniledim. Gördüm gördüm bak şurada.
Düşman görüldü.
İkiler, biri duruyor sabit. Hay ananı. Bayıldı. Vur onu. Karşıdalar bak. Tamam, diğeri şu kayaya geçti bak. Gördün mü? Kayanın oradalar.
Bunlar bizimkiler abi ya.
Aynen. Onlar iyi kaçtı ya. Gel. Karşıya geçti, bana atıyor şu an. Oha, beni düşürecekler. Biri sağa açıldı ha. Birisi. 3'tü 3. Bunlar 3'tü. Güzel vurdular bana. Yeleğimin içine ettiler ya. Nerede o? Arabayı alıp gitsek mi? Arabanın tekerini alırlar mı? Bakıyorum şu an.
Enemies ahead!
Headshot yedi. Kayadaki headshot yedi. Biri sağ tarafa geriye açıldı ha. Arabayı al arabayı. Sisle al arabayı. Evden sıkıyorlar evden. Drop'a sıkıyorlar bak. Görüyor musun nasıl? Oha. Combo atıyor lan o. Tamam. Sol tarafımız gelecek yalnız ha. O adamlar gelecek, o çocuklar. Ben can kit dönüyorum. Sargı bezi. Sol taraf gelecek. Yerimiz çok kötü ha. Neresi?
Enemies ahead!
Yok, alanda değil sanki orası ya. Alanda mı? Yok değil.
Solumuz gelecek. Sola dikkat et, sola. Bak sola karşı yaklaşmış. Karşıdan ağaçtan atıyor herhalde. Gördüm adamı. Şurada bak.
Düşman görüldü.
Geçmeye çalışıyor. Gördüm.
Enemies ahead!
Yedi bir tane daha.
Enemies ahead!
Ona vurdum ben zaten. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi arkasından. Bir mi kaldı orada? Şu ağaçtaki duruyor, duruyor, sıkıyor o.
Enemies ahead!
Onu aldılar sanki ya. Şu evden sıkan var, evden. Alttaki ev var ya. O ev şu an hiçbir şey yapamayız. Yani. Boost'unu fulle bekle. Boost'unu fulle. Onlar 4 galiba ya. Alanı farklı bir yere verirse olur. Göstermiyorlar. Sol tarafındaki şeyde buggy var lan şurada. Alan burada.
Düşman görüldü.
Alan burada alan. Bin, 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 bin. Şu kulübenin arkasına gideceğiz. Ya da sen git. Ben buradayım. Gidiyor, çıktı adam. Adam çıktı, gördüm. Dışarıda evin önünde. Yattı, yattı. Şuradaki yattı, gördüm. Şuradaki yattı yere. Şurada.
Düşman görüldü.
Combo. Aa. Kombosu şeyi var. Makrosu var. Nasıl sıkıyor bak bak. Görüyor musun? Makrosu var. Yok gitmeyeceğim ya, bekliyorum. Makrosu var. Alanda değil onlar ya. Makrosu var şerefsizin, görüyor musun?
Sol tarafınıza dikkat edin abi.
Adamda makro var ya. Emirhan görüyor musun nasıl sıkıyor?
Görev görev abi direkt çat çat çat.
Sıkıyorum. Arka gelecek ya. Arka gelecek. Yaklaştı bana. Bir tane yedi.
Abi ortada kaldık. Normal ya. 13, 17, 19 kill. 13 kill, 2425 hasar. Arkadaşlar arada kaldık. Makro vardı adamda. Yani belliydi makro oldu. Neyse, güzel oyundu. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.